Hepiniz B J K Yusuf kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte P L S oynayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar e, geçen geçen haftaki turda e, kulüp yapmıştım, yani takım. Şimdi de ülkeler ülkeler arasında yapacağım şimdi. Şimdi başlayalım. Ben tabii ki de Türkiye olacağım. Burayı da Amerika yapacağım ama yeneceğim tabii ki de. Tüm gücümü göstereceğim. Şimdi şey yapalım. Dur bir kadromuz. Arkadaşlar şurada görüyorsunuz Cengiz Anes yazıyor. Oyunda bir yazı bozukluğu var. Ee, hatta durun şuradan düzeltelim arkadaşlar ya. İsimleri düzeltelim ki karışmasın. Nationality. Hayır. Şimdi isim şey yapacağım. Durun bekleyin arkadaşlar. Şunu yapabilsem olur da. Bu da olmadı. Durun arkadaşlar. İki dakika. Ha, durun şuradan yapılıyor. Ay. Şuradan yapılıyordu doğru ya. Ben tuşum. Bayağı geçmiş. Türkiye nerede? Türkiye neredesin? Burada. Şimdi bu yazıları düzelteceğiz. Okuracağım arkadaşlar ya. Yani hepsini silmemize gerek yok. Buraya tek yumuşak da ekleyeceğiz. Altay normal tamam. Merih D nokta yapalım. Ça Caglar değil. Bekleyin. Çağlar Soyuncu. Tamamdır. Arkadaşlar bu Ozan normal. Ben bunu bilmiyorum Ozan'ı. Ebüdülkerim değil arkadaşlar. Hı. Abdülkerim Bardakçı. Cenk Tosun. Tamam. Samet galiba bu. Evet. Samet. Eren. Zeki. Zeki Ünal. Hayır. Zeki Ünal. Bazen karıştırıyorum. İyi yaptım. Ünal. Arkadaşlar ama e, şey Zeki Ünal çok iyi birisi. Orkun Sözcen.
Sözcan. İrfan Can. İrfan. İrfan Can Kahveci. Tamam. İsmail. İki tane koyayım. İsmail tamam. Dorukhan. Torukan diye bir isim yok zaten. Oyun çok yani iyi bir futbol oyunu ama tabi biraz bozukluk yapmışlar. Abdülkadir tamam. Onur, Hakan, Arda, Kerem. Q koymuşlar. Kerem. Paris'i bilmiyorum. Cengiz'i düzeltin. Zaten Cengiz benim gıcıma gidiyor. Cengiz. Ünder. Fer. Niye siliyorum arkadaşlar? Ferdi. Normal koyayım. Tamam arkadaşlar bitti. Anes de düzeltirim. Normalde Enes ama Anes yapmışlar. Tamamdır. Çok iyi oldu. Şimdi oyunumuza başlayabiliriz. Şimdi Nasyonel şeye girelim. Ay yanlış yere gittim. Biliyorsunuz Türkiye Avrupa'da. Heh. Amerika nerede? Arkadaşlar Türkiye Amerika kapışması yapıyoruz. Tabii ki de Türkiye kazanacak. Güzel bir şey. Cenk Tosun'u Enes'in yerine koyacağım. Ferdi Kadıoğlu Eren'in yerinde olsun. Merih Demiral şu oynattığım kişi. Çağlar Soyuncu. Zeki Ünal. Zeki Ünal Sözcü'nün yerine koyalım ya. Arda Güler, Orkun. İrfan Can kalsın. Kerem Aktürkoğlu nerede? Cenk Tosun'u koymadık mı? Ha, farklı birisi. Onur'u heh, şimdi değiştirebiliriz. Altay Uğurcan'ın yerine girsin. Hmm, Kaan Ayhan. Kaan Ayhan nereye koyabilirim? Buraya koyayım. Kaan Ayhan güzel bir yerde. <coughs> Şeyini tuttum. Şimdi maça başlıyoruz. Bismillah. Cenk Tosun şimdi pasını verdi. Cenk. Olmadı. Zeki. Zeki Ünalan. Şimdi Arda Güler. Arda Güler. Şimdi İrfan Can. İrfan Can araya girdi, olmadı. Arkadaşlar bu arada ben de spiker olarak bir şeyler söyleyeceğim işte. Kafadan. Zeki Ünal. Şimdi Lunus. Lunus. Altay'dan kritik bir kurtarış.
Entone. Entone şimdi Sözcan aldı. Cengiz. Cengiz nereye atıyorsun Allah aşkına? Hem gözünü seveyim. İrfan. Şimdi Cenk. Cenk Toz, ay Cengiz Ünder. Cengiz. Cengiz Ünder gönderdi. Kafalık engelleme oldu. Şimdi Lunus koşuyor. Lunus. Şimdi Zeki Ünal aldı. İrfan Can Kahveci. Pasını Ferdi. Ferdi çalım atmak istedi, olmadı. Ferdi Kadıoğlu taç. Amerika'nın taçı. İnşallah Amerika yenmez. Biz tüm gücümü şu an sizin kameranın önünde gösteriyorum gücümü. Gücüm. Ya Ferdi Kadıoğlu ne yaptın? Aha Bavul. Bavul koştu. Bavul. Bavul. İrfan Can Kahveci arkasından koştu. Şimdi Christian. Çağlar Soyuncu aldı topu. Ayağa kaydı, tam gönderemedi. Kaan Ayhan arkasından koştu, engellemeye çalıştı. Anthony. Anthony. Merih Demiral ve penaltı. Çağlar Soyuncu sarı kart gördü. Penaltı. Hakem dürüst bir şekilde penaltı dedi. Şimdi Christian. Christian gol. Ananı ya, gol yedik. Ben sanıyordum benim olduğum tarafa atacak ama atmamış meğersem. Cenk Tosun. Şimdi Cengiz Ünder'le paslaştı. Cenk. Ya hadi şu topu alayım, gözünü seveyim. Zeki Ünal arkasından koşan Weston. İrfan. İrfan pas olmadı. Merih Demiral faul yaptı. Ama hakem kart göstermedi. Şimdi Weston kullanılacak. Weston gönderdi. Penaltı. Sözcan sarı kart. Oğlum ben niye penaltı yapıyorum ya? Christian. Christian. Altay aferin sana, adamsın. Taç. Amerika'nın. Cenk Tosun şimdi arkasından koşuyor.
Ya düzgün gönder kardeşim. Ne biçim şeysin ya? İrfan boş yere pasını gönderdi. Tövbe estağfurullah. Ya var da şu topu alamıyor musun? Hani sen dünya yıldızıydın? Ha sen dünya yıldızı aferin. Ne kadar iyisin. Şimdi gönderdi Cengiz. Ama haksızlık ya. Ben gidiyordum. Düdük çaldı ya. Saymıyorum. Şimdi biraz bekleyelim arkadaşlar. Ben de biraz dinleneyim. Ağzım yoruldu spi- spikerlikten. Şimdi biraz bekleyin. Durduracağım. Evet arkadaşlar şimdi başladık. Ee, ikinci yarıdayız şu an. Yunus. Şöyleyim. Ha bu ne ya? Biz hiç topu alamıyoruz. Arda. Arda Güler. Pasını gönderdi. Şimdi Cenk. Hep çalımlarla gireceğim hani. Şimdi Cengiz. Cengiz harika gitti. Cengiz bırakma topu. Cengiz! Direkt! Arkadaşlar pozisyona bakın. Çok kötü bir direk oldu. Ya burada atmıştım. Tabii kaleci elini almasaydı. Arkadaşlar şu an sizin için o kadar gücümü gösteriyorum ki. Bir bilseniz. Ha gol. Oha. Aferin Altay. Janton. Şimdi Sok Şoka. İrfan Can Kahveci arkasından koştu. Sözcan engellemeye çalıştı ama olmadı. Şimdi Sözcan'da kalıyor top. Aha Cenk. Cenk baba şimdi Arda. Arda Güler. Şık bir çalım. Arda. Arda. Arda salağa gidemedi. Arkadaşlar umarım siz de videodan eğlenmişsinizdir. Sizin o kadar, sizin için o kadar şey yapıyorum. Kaan Ayhan. Cengiz. Hadi şu golü atayım oğlum. Cengiz. Cengiz Ünder. Cengiz gitti. Cengiz. Cengiz. Ya oha arkadaşlar yani. Ya of ya.
Lumus. Sözcan. Pasını Arda'ya verdi. Arda Cengiz Ünder'e verdi. Şimdi Cenk. Cenk'ten şık bir çalım. Cenk Tosun topu bıraktı. Dengesini kaybetti. Zeki. Zeki Ünal. Zeki. Olmadı. Aha. Lumus gol. Gol. Yüzde yüz gol. Ya kardeşim şunu engellemiyor musun ya? Ha, gol. Uf ya. Arkadaşlar bu videoya elli like gelirse bu sefer tüm gücümü gösterip kamerayla sizinle birlikte Amerika'yı yapacağım. Söz. Bu sefer tüm gücümü toplayacağım. Şu an biraz... Arkadaşlar şimdi bir videoyu durduruyorum. Arkadaşlar az önce spam ve dolandırıcı diye bir numara aradı. Ben kapattım ve şu an videodayım. Arda. Arda. Oğlum alamıyorsunuz şu topu ya. İrfan. Tabii gönderemeyince maçın bitmesine bir dakika kaldı. Çağlar. Ve maç bitiyor. Amerika'nın stadında. Arkadaşlar bak samimi bir şekilde diyorum. Bu videoya elli like gelirse bu sefer ben Türkiye olacağım. Orada Amerika olacak yine. Bu sefer tüm gücümü sıkacağım. Kendi gücümü vereceğim. Bu sefer iki sıfır üç sıfır yapacağım. Ee, siz elli like atın, ben sizin için o kadar gücümü vereceğim. Arkadaşlar umarım videomu beğenmişsinizdir. Aşağıdan abone ve like atmayı unutmayın. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hepinizi görüşürüz.